Al oğlum.
Ben ne bileyim, ben bakmıyorum.
İş giran diye işte bu Admini halu hatta bugün yeni başladık, bir hafta etti başlayalı. Normaldir, bir on on beş çeşidimiz var. Halhalı var, gemlik var, ayvalık var, monzalin var, cins var. Ee, yağına göre değişiyor işte, kalite kalite değişiyor. Normal şu an kırk ile altmış lira arası. Yani yetmiş seksen liraya kadar da var zeytinler. Şu an cins var, ufak dediğimiz küçük zeytin var, cins yeşil. O şu an seksen lira kilosu. Yani yerinde bile altmış ile yetmiş lira arası. E, tabii masraflar çoğaldığı için eskiden bir lira koyardık, iki lira. Şu an en az beş on lira koyuyoruz üstüne. Yani buraya yağma da tabii ki şey yapar, etkiler. Çünkü alışveriş yok. Zeytin biraz daha yağsız oluyor. İster istemez kurtlanmaya başlar. Yağmur olduğu zaman hem kurt eksilir hem yağ oranı biraz daha yüksek olur. Ki eksilme fark eder. Ee, geçen seneye göre bu sene daha az diyorlar. Yani tabii tüccarlar öyle söylüyor. Biraz daha eksildiğinden bahsediyorlar. Dışarı şu an yok. Şu an ilk haftamızdır diye millet yeni görüyor. Ee, ister istemez biraz fiyattan dolayı da millet etkileniyor. Eskiden adam on kilo alırdı. yüz elli iki yüz lira verirdi. Şimdi on kilo alıyor, dört yüz beş yüz lira en az veriyor. Cinslerine göre kimi zeytin var ki beş altı kiloda bir kilo bir litre verir. Kimisi var ki on kilo on beş kilo arası bir, bir litre verir. Zeytinyağı fiyatları bu sene e, şey olarak biz genelde alırız. Büyük. üç bin ile üç bin beş yüz lirası bahsediyorlar. altı litre. üç bin üç bin beş yüz lira.